Yepyeni bir video hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi zaman pvp serverindeyiz ve zaman pvp serverinde arkadaşlar 1 vs 1 atacağız ve yanımda şu an X Emran PPX var arkadaşlar. Bu arkadaş bana fotoğraf çekildi falan. Şu an gördüğünüz gibi 1 v gençler 1 v gelseniz de video paylaşacağım falan dedim. Sadece bu arkadaş geldi ve benimle fotoğraf falan çekti, adamın dibi yani. Bu arada şu an yanımda yok ama vs atacağım kişi arkadaşlar. Böyle farklı farklı kişilerle vs atacağım. Bu arkadaş da bizi keserse atacağım yani. Sorun olmaz benim için. Yalnız abi kesmesen iyi olur çünkü lagın var ya. Bizim 80 pingimiz var. Olta çok fazla iyi gitmiyor bizim de. Arkadaşın ama hiç iyi gitmiyor. Bir de lag olduğu için bize daha fazla uzaktan vurabiliyor yani. Öyle bir sorunum var şu an. İlk güzel double hit attık orada. Evet, kestik abi 3.5 kalpli arkadaşı. Good fight diyorum arkadaşa. Arkadaşlar ben bir tane daha vs bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an bakalım arkadaşlar. I am Mikey adlı arkadaşla vs atıyoruz. Adam değişik değişik şeyler yapıyor. Optifine KP ile az önce bize hava attı abi. Şu an Optifine KP'ni gösterdi, böyle geri geri gitti abi. Bu arada arkadaş orada bilmiyorum çok fazla olta attı. Rekt dediğim gibi bir şey oldu ama iki tane pregap'imi göndermiş. Abi helal olsun arkadaş. Ben hiç ısınık değilim arkadaşlar. Yeni oyuna girdim. Ona rağmen arkadaş bayağı iyi oynuyor şu an. Şöyle. Evet, helal olsun arkadaşlar buradan. Bizi kesecek büyük ihtimalle. Sağ solu strafe'i falan bayağı iyi ama o Optifine KP ile hava atması benim hiç hoşuma gitmedi. Evet, bir geldi abi bizden. Bilmiyorum, şu an çok eşit bir ve çok güzel bir kapışma olacak video için. Bir de şu an biraz odaklandım. Bu arkadaş çünkü bayağı iyi oynuyor yani. Benim bir tane arkadaşımın oynayışına çok benziyor. Ve ikimiz de birbirimizi kestik arkadaşlar. 0.0 kalp. Yani ikimiz de bayağı iyi oynuyorduk. 0.0 kalple ikimiz de birbirimizi kestik abi. Arkadaşlar hatta 0.0 kalp yazıyor şu an gördüğünüz üzere.
Şu arkadaşı vs atalım. Evet. <laughs> Vs attığımız adam çıkıyor abi nedense. Neyse ben sizi fazla yormayayım arkadaşlar. Bir vs bulup geri geleyim. Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz. 8 Hen diye bir tane adlı arkadaş vs attı abi. Arkadaş oyuna yeni geldi ve pingi bizden çok daha iyi şu an. Abi zaman PvP'de nedense sabah oynayanların hepsi çok iyi oynuyor. Adam ranksız bile olsa şuna bakabiliyor muyuz? Bir de zaman pvp nedense suspicious ya da makro deyip beni atıyor. Onun nedenini bilmiyorum. Ama bu arkadaş da yani ne bileyim yani şimdi videodayım. Arkadaş iyi oynuyor. Bilmiyorum, bana böyle makro gibi falan geliyor ama büyük ihtimalle makro değildir. İyi oynuyordur arkadaş. Buradan selamlar ona da. Şu arkadaşla abi ikinci adam bana dalga geçiyor herhalde. Neyse arkadaşlar, ben sizi yine çok fazla yormak istemiyorum. Bir VS'mize daha görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an ben bir tane Gapple yedim ve Dan Legendary adlı arkadaşla vs atıyoruz. Bilmem kaç dakika bekledim. Bayağı yerleri kesmek zorunda kalacağım. Evet arkadaş orada FNS yakacağım derken bizden bayağı rekt yedi ve 2.5 kalple kestik. Creep Portal vs geldi diyor. Tamam, gelelim. Hadi bakalım. Videom evet. <laughs> Bu arada keserse atmıyorum falan demişim. Neyse. Bu arkadaş çok olta spam. Şuna bak, saniyede kaç tane olta attığını bile sayamazsınız bu arkadaşın yani. O kadar fazla diyorum size. Evet, kestik arkadaş efsanemiz sürekli. Good fight dedi. Good fight yazalım biz de. Şu arkadaş da kabul etme kardeşim. Arkadaş şuna bakar mısın? Optifine Cape var ya. Sinir oluyorum ben böyle insanlara. Bir de o arkadaş böyle arka arka dönmüş Optifine keyfini gösteriyor böyle bize. Tam bir hava atıyor. Arkadaşlar şu Bobby Kara vs atmıştı. Kabul et abi. Kabul et. Kabul et. Video. Video. Video yazayım arkadaşlar adama. Bu arada yanlışlıkla adama Gapple atmıştım. Adam da Gapple'ı kabul etmek zorunda kaldı abi. Bu arada arkadan herhangi bir ses gelse kusura bakmayın ve adam kötü oynuyor herhalde. Evet, kötü oynuyor bayağı. Yapacak bir şey yok. Şu an bana içinden hack diyordur ama bekleyelim kardeşim. Creep Portalı kanalında izlersin yani. Bu arada arkadaşlar video like atmayı unutmayın.
Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dislike de atabilirsiniz istediğiniz gibi. Arkadaşlar ama dislike atanlardan bir isteğim var. Videoya zaten genellikle dislike gelmiyor ama bir tane arkadaş var bana düşman. O arkadaşlar bana sürekli dislike atıyor ve yorum neden dislike attığını söylemiyor arkadaşlar. Siz de böyle dislike atarsanız eğer nedenini yorumlara yazarsanız sevinirim. Ben de sizin neden dislike attığınızı öğrenip ona göre davranırsam daha güzel olur ve hem siz de videoyu beğenmiş olursunuz ve mutlu bir şekilde izlersiniz arkadaşlar. Bunun için dislike'ın nedenini yorumlara yazmanız benim için çok önemli bir şey. Şu arkadaşla vs atamadık abi. Rikmit. Rikmit'cim gel canım. Kabul et canım. Ana arkadaşlar Betrayal geldi. Bu benim çok yakın bir arkadaşım. Şöyle Betrayal gel video yazayım. Arkadaşlar benim çok sevdiğim bir arkadaşım. Benim bana ölmesine rağmen, yani benim kadar iyi oynamamasına rağmen benimle sürekli vs atan, beni seven ve kanalımı takip eden birisi. Eğer siz de böyle olup ve sürekli benimle vs atarsanız böyle şey yaparım arkadaşlar. Size böyle videolarda öne çıkartırım ve her zaman size vs atmış olurum. Şöyle, bu arada videonun süresi kaç dakika oldu bilmiyorum. Ama ya ne olursa olsun atacağım yani arkadaşlar. Nerede abi? 1 1 slash Mert BC materyal gelmedi abi. Mert BJK de bizim videomuza dahil olmak istiyoruz arkadaşlar. O arkadaşa da hemen vs at VS'mizi kabul ettik. Şu arkadaşı da keselim hemen. Niyeyse bu sefer arkadaş herhalde rezil etmeye geldi abi bize. Ne yapıyor arkadaş? Salıyor. Adamsın kardeşim. Şöyle keselim. Şöyle kalp bırakalım. Bu arada kalp artı yazarsanız kırmızı bir şekilde kalp bırakıyor sizlere. Şu arkadaşımızla bataryayla bir VS'ye girmek istiyorum. Abi girer misin? Teşekkür ederim. Hi diyorduk az kala arkadaşlar. Bu arada bu son VS'miz olacak. Batarya'ları VS attığımızda bitireceğiz. Hile misin abi? Arkadaşlar bir yeri yavaşlatılmış bir şekilde izleyeceğim. Bilmiyorum.
Az önce orada gördünüz mü bilmiyorum da. Sen Gapple'ı yürüyerek yedi. Bu arada buradan video izliyorsa selamlar. Gapple'ı eğer yürüyerek yemediysen şey yani pardon yani buradan ama videoda öyle gözüktü bana. Evet, 2.5 kalple kestik arkadaşlar. Şöyle hemen videoyu bitirelim. Nedense video sonlarına doğru çok fazla kişi geldi. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey göstereyim. Puan tablosunda Rahman Sar 06, yani Rahman Sarıkaya arkadaşlar benim şey yapan birisi. Fazla takip eden birisi ve arkadaş olduğum birisi. O beni geçmiş. Arkadaşlar şurada videoyu bitirelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmezseniz dislike atmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bu videonun render'ı bana bir girebilir. Neyse, bay bay.